Merhaba, uygulamalarla C# dersimizin bu bölümünde sizlerle bir üçgenin alanını hesaplayan program yapacağız. Tabi bu programı yaparken de bir takım özelliklerden de bahsetmiş olacağım. Şimdi ilk olarak iki tane label koyuyorum ben buraya. Şu şekilde label 1, label 2. Hemen yanlarına bunların alan ve yükseklik değerlerini aldırmak için iki tane de text box ekliyorum. Şimdi burası label, mesela şöyle yükseklik değerini alacağım. Bu üçgenin yüksekliği olacak. Şöyle iki nokta koyalım. Label 2'de buraya hemen sildim ve buraya da taban olarak koydum. Şöyle iki nokta. Şimdi taban ve yükseklik değerlerini bildiğimiz zaman bu işin formülü taban alanı çarpı yükseklik, pardon, taban çarpı yükseklik bölü 2 şeklinde olacak. Şimdi buraya biraz da puntolarını büyütelim. Bir tane de şuraya buton ekleyelim. Butonumuzun da mesela şöyle şu şekilde olsun. Şöyle nesnelerin bakın seçtim ve hepsini seçtikten sonra ortak olarak şu an bakın burada herhangi bir şey yazmıyor. Çünkü çoklu nesne seçtim. Bunlar da onun ortak kısımları. Örneğin ben burada hepsinin şöyle büyüklüğünü 12 punto olarak ayarlıyorum. Ekranda şöyle görünsün. Şöyle nesnelerimi de tekrar şu şekilde hizaladım. Şimdi yükseklik bölü ve taban. Tamam. Hemen yanına da bu bizim alan hesaplama butonumuz olsun. Formumuzu da şöyle biraz daraltalım. Hemen daralttım. Şu şekilde. Şu nesnelerimi de biraz daha sola şöyle aldım. Güzel. Şimdi formun hemen yukarıda tekstini değiştiriyorum. Üçgen alan hesapla diyorum. Ve şuraya da bir tane label ekleyeceğim. O label'ım da benim sonuç label'ım olacak. Bunu da görselini tabi biraz daha yüksek yapabilirim. Tekstini ekranda label 3 olarak görünmesin. Şöyle 0 olarak görünsün. Ve bunu şöyle fontunu yine yazı büyüklüğünü değiştirelim. Mesela bunu da şöyle yine 30 olarak ayarlayalım. Şu şekilde şurada kalsın. Tamam. Şimdi bunların name'lerini oluşturalım. Bunu name'i neden oluşturuyoruz? Tekrar söylüyorum. Programlarında Kodların nasıl neye ait olduğunu anlamak için bize kolaylık sağlayacak. Şimdi ben buradakiler sadece birer isim, yani bunların ne olduğunu gösteren birer başlık ya da etiketi olduğu için bunlarla bir kodlama işlemi yapmayacağım ve bundan dolayı da name'lerini ben değiştirme ihtiyacı duymuyorum. Ama burada iki tane text box'ım var. Bu birden fazla olur. Yani 10 tane olabilir, 20 tane olabilir. Bu text box'ların hangisinin ne işe yaradığını da doğal olarak anlayabilmem için bunların başına bir name ismini verirsek burada mesela bir txt, bunun bir text box olduğunu ve yanında da yine yükseklik diyerek bunun bir yüksekliğe ait bir text box olduğunu. Buraya da txt yine yazdım. Bu sefer de şöyle tabana ait bir text box olduğunu belirttim. Buton içinde yine yapalım bunu. Btn mesela hesapla. Tamam. Şimdi bakın tabi buradaki name'i yazdık ama hemen alt kısımda text'i değiştirmemiz gerekiyor görsel olarak bunun görünmesi için. Mesela buraya şöyle alan hesapla şeklinde yazdım. Güzel. Şimdi burada yeni bir özellikten daha bahsedeceğim. Bakın ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Mesela bir tane dik üçgenim var. Şuraya bir tane dik üçgen koymak istiyorum. Bunun için şöyle bir şey yapabilirim. İnternetten buraya bir dik üçgen yazıyorum. Bakın burada görseller kısmına geldim. Mesela görsellerde hemen şuraya tıklayalım bakalım. Arka planın transparan olması bizim için önemli. Eğer arka plan transparan bir görsel seçerseniz mevcut arka planın rengi neyse doğrudan onu alacaktır. Bakın ben bunu seçiyorum. Mesela şöyle bir arka planı beyaz bir görsel doğrudan seçerseniz o zaman arka plan her zaman beyaz olarak görünecektir. Ama şöyle seçerseniz transparan olarak bu bize görsel açıdan büyük bir zenginlik katar. Resmi farklı kaydet diyorum. Tabi bunu kaydederken de projemin içerisine kaydedeceğim. Ben şimdi şu projemi açıyorum ve buranın içerisine şuraya bir yere mesela ben bunun ismini de şöyle üçgen olarak verdim. Kaydettim. Güzel. Şimdi devam ediyorum. Bakın bunu buraya nasıl getireceğim? Ekranda bir görsel oluşturmak istiyorsanız sol tarafta Picturebox yani resim kutusu var. Buradaki resim kutusunu alıp buraya koyuyorum. Şimdi ben buna bir yükseklik veya büyüklük ayarlaması nasıl belirtmek isterseniz şöyle bir ayarlama yapmak istiyorum. Bakın ekranın mesela şöyle şu şekilde görünsün. Tamam. Şimdi şuradaki oka tıkladım. Bakın burada iki tane seçeneğim var. Görüntü seç, bir de boyut modu. Boyut modu bizim Seçtiğimiz görüntünün burada nasıl, bu çerçevede nasıl görüntüleneceğini gösteriyor. Ben mesela seçtiğim boyutun, pardon, seçtiğim görüntünün burada tam olarak görünmesini istiyorum. Yani şu çerçeveye sığmış bir şekilde görünmesini istiyorum. Bunun için bakın şurada stretch image var. Yani ekranı sığdırma özelliği. Şimdi ben burada görüntü seç diyerek de görüntümü ekleyeceğim. Bakın burada şu an herhangi bir şey yok. İçe aktar dediğimde projemin içerisinde bana hemen burada geldi. Şöyle ki mesela projemin içerisinden üçgen alan hesaplaya girdim ve bakın benim buraya kaydetmiş olduğum üçgen resmi burada duruyor. Ben bunu aç dediğimde bakın şu şekilde ekrana geldi. Güzel. Şimdi bakın buraya yerleştirdim. Çok iyi. Bir de formun ekranını da ben şöyle ekranda pozisyonu center screen olarak ayarladım. Bakalım şimdi ekran tam ortasında açılan bir uygulama görüntü olarak nasıl karşımıza çıkacak? Evet, bu şekilde geldi. Gayet de güzel görünüyor. Bakın şu şekilde yanında bir görselle beraber güzel görünüyor. Tab tuşlarımız zaten sıralamaya göre buraya yerleştirdiğinizde o kendisi o sırayla alıyor. Devam edelim. Şimdi ne yapacağız? Buradaki kodlama işlemlerini yapacağız. Yani şuradaki verileri girdiğimizde şuraya bize bir sonuç yazdıracak. Burada şöyle bir şey yapacağız. Mesela taban ve yüksekliğin, yani daha doğrusu alan hesaplamanın formülü şu. Taban ile yüksekliği çarpıp 2'ye böleceğiz. Burası da sonuçlar tam sayı olmayabilir bazı durumlarda. Mesela yüksekliği 5 santim girer, tabanı 7 santim girer. Çarptık 35. Böldük 2'ye 17,5. Peki bunu buraya o zaman 17 olarak gösterir eğer integer olarak tanımlarsak. Bu yüzden biz bunu mesela tam değeriyle göstermek istiyoruz. Bu uygulamamızda da bunu görelim. Şimdi hesapla clean içerisine girdim. Buton hesapla diye tıkladığımda ne çalışacak? Bakın şöyle double türünde şöyle yükseklik, yükseklik, virgül, taban, virgül, bir de alan değerlerimiz olsun. Bakın şu anda bunların altı yeşil. Neden yeşil? Bu bir uyarı, hata değildir. Neden yeşil? Çünkü diyor ki sana programın hiçbir yerinde bunları kullanmadım diye sana uyarı veriyor. Ama biz şimdi kullanacağız. Mesela yükseklik eşittir. Bunu dönüştürmemiz lazım. Neden? Buraya girdiğimiz Değerin buraya girdiğimiz değer bir metin ifadesi türünde. Bir metin ifadesinin üzerinden hiçbir işlem yapamazsınız. O yüzden bunu dönüştürmemiz lazım. O halde dönüştürelim. Dönüştürmek için convert'ı kullanıyorduk. Nokta. Bakın bunun şu anda oluşturduğumuz türü double türünde. O yüzden to double'a dönüştürüyoruz. Diğer örneğimizde integer türündeydi. Bu yüzden onu to int olarak tanımlamıştık. Bu sefer de double türünde tanımladığımız için to double olarak ayarlıyoruz. Neyi? Peki txt'te yüksekliğin text'te. Yani text box'ta yükseklik text box'ından giren verinin text'ini alıyorum ve buraya yükseklik değerini double türünde dönüştürüp bir sayısal veri elde ediyorum. Peki güzel. Aşağıya geliyorum. Alan. Özür dilerim. Taban. Taban eşittir. Convert nokta to double. Yine açtık parantezi, txt taban nokta text. Güzel. Bunu da yaptık. Şimdi alan hesaplamasını yaparken nasıl yapıyoruz bunu? Bu bir matematiksel formül. Alan eşittir taban çarpı yükseklik bölü 2. Bir üçgenin alanını hesaplaması bu şekilde formülize edilmiş. Peki bunu biz programlama diline nasıl yansıtacağız? Şöyle taban aynen okunduğu gibi, sadece burada bilmemiz gereken şu: çarpma işlemine sakın böyle x koymayın. Böyle normal matematikte olduğu gibi burada çarpma işleminde şu şekilde yıldız kullanılıyor. Taban çarpı yükseklik bölü, bölme işleminde şu şekilde slash kullanılıyor. Bölü 2 noktalı virgül. Bakın burada dikkat etmemiz gereken bir özellik var. Tabi burada işlem önceliğinde bir sorun yok. Ama şöyle bir durum olabilirdi. Bir formülümüz olabilirdi. Mesela tabanla yüksekliği topla ve 2'ye böl. Bakın burada işlem önceliğinden şunu yapar. Önce yüksekliği 2'ye böler, sonra da tabanla toplar. Ama ben eğer taban ile önce yüksekliği toplatıp sonra 2'ye bölmek istiyorsam, mesela bir ortalama aldırmak gibi bir işlem olabilir. İki değerin ortalaması. O zaman da işte bu şekilde bir parantez ile bunu işlem önceliğini ayırmamız gerekiyor. Taban ile yüksekliği önce toplar, sonra da 2'ye böler. Ama biz tabi burada bu çarpma işlemini gerçekleştireceğiz. Bölü 2. Şimdi sonucu, yani alan değerini label'ımıza yazdırmak istiyoruz. Label'ımızın name'ini bakın değiştirmemişiz galiba. Hemen onu da değiştirelim. Şurada hemen label 3 olarak kalmış. Name'ini hemen ben buradan şöyle lbl sonuç olarak biraz daha anlaşılabilir hale getirdim. Ve lbl sonuç bakın geldi. Nokta text diyorum, eşittir. Şimdi buraya şöyle bir şey yapacağım. Örneğin ekranda alan eşittir yazsın. Bakın şöyle alan eşittir. Bir kere bir çalıştırayım. Nedir bu? Ne işe yarıyor? Tırnak açıp tırnak kapattığımızda çift tırnak için içine yazılan metinsel ifadeyi doğrudan bunun sonucuna eşitler. Yani tekstine eşitler. Bakın çalıştırıyorum. Şimdi ben butona basıldığında mesela 5'e 6 yazdım. Alan hesapla dediğimde bakın alan eşittir geldi karşımıza şu. Şu şekilde karşımıza geldi. Neden? Burada kodu burada bıraktığımız için bu şekilde geldi. Ve ben buraya alan eşittir bu işlemin sonucunu yazdırmak istiyorum. Bunun için de şöyle birleştirme operatörü, tırnaktan sonra birleştirme operatörü olarak artı ifadesini kullanıyorum ve alan yazıyorum. Bakın burada normalde önceki örneğimizde alanın bir sayısal ifade olduğu için nokta toString ile yazmamız gerekirdi. Burada da yine bunu yazabilirsiniz. Problem değil. Ama C# bunu şu şekilde algılayabiliyor. ToString'i yazmadığımızda da bakın şu anda bunu çok rahat bir şekilde bunun bir metinsel ifade olduğunu algılayabiliyor. Neden? Çünkü başında metinsel bir ifadeyle başlayan bir de yazı var. Yani alan diyor. Burada çift tırnak açtığımız anda artık buranın birleştirme operatörü de kullandığınızda bunun bir string ifade olduğunu artık varsayılan olarak alıyor. Güzel. Şimdi bakalım, ben bunu çalıştırıyorum şu anda. Alan değişkenini alan eşittir alan değişkenini karşısına yazdırıyorum. Yazalım. Mesela 5'e 6. Hesapla dediğimizde alan 15. Bunu küsuratlı bir değerle verdiğimizde bakın alan 12.5 şeklinde geldi karşımıza. Peki bunun bir birimini de yazsam nasıl olur? Mesela şöyle alan, ben buraya bir kere daha birleştirme operatörü kullanıp buraya da tekrar tırnak açıyorum. Mesela santimetre kare şeklinde veya metre kare de olarak olabilir. Fark etmez. Santimetre kare. Tam üslü ifade olarak şu an burada yazamıyorum. O yüzden bu şekilde yazdım. Santimetre kare çalıştıralım. Yine yazalım. Mesela 4'e 5 yazdım. Alan 10 santimetre kare. Mesela ben buraya 5'e 5 yazdığımızda 12.5 santimetre kare. Tabi burada bakın biraz bir kayma söz konusu. Burada font üzerinde şöyle biraz daha şuralardan başlatabiliriz ya da biraz daha küçültebiliriz. Bunun ayarlaması size kalmış. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki uygulamamızda görüşmek üzere.